Selam arkadaşlar, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle öğretici içeriğimizden devam ediyoruz. Bu sefer tapta Akali oynayacağım ve girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Akali'ye tapta bu aralar arkadaşlar tutuştur T P giriliyor ama e, bu aralar çok güçlü değil.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Neden güçlü olmadığını söyleyeyim. Q'su bayağı nerfli, enerji çok fazla istiyor ama ben size de yine de bir akali çekmek istedim. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. İrelia var karşımızda. Eskiden bir level'ı çok güçlüydü çarın ama artık bir level'da adama girmek bile istemeyeceksiniz büyük ihtimal. Ben de istemiyorum. Yenilmez girdim, yenilmez giriyorlardı.
İleride silahlar içinden
İkinciden de azim girdim. Top lane oynuyoruz. Top lane şampiyonları dövüşmeyi çok seviyor. Early game'de bakın bir Q attık, bir daha ikinciyi atamıyoruz. İrelia ile fight yapmamam lazım o yüzden. Şimdi hemen böyle ne yapıyoruz?
düşmanlarına acı verecek.
Bakın tak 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 ee, bekliyoruz burada. Hemen gelmesini bekleyeceğim üzerime. Bakın böyle durdum. Adam üzerime gelirse Q ile atlarsa bir tane Q vurup, bu arada ileri, öncelikle Akali'nin skill'lerden de bahsedeyim. E, Akali'nin skill'i Q öne doğru gidiyor arkadaşlar. Bir alan çıkıyor. O alanda pasifimiz, o alan ne işe yarıyor diye soracak olursanız, o alanda arkadaşlar Akali skill attıktan sonra, şampiyona değirdikten sonra skilline bir alan çıkıyor.
Düşmanın akılları çal.
O alanın dışına çıkarsanız size bıçağını alıyor eline ve ilk normal vuruşunuz fazla vuruyor arkadaşlar. E, W'muz e, bir alan içinde görünmez oluyor ve enerji yeniliyor W attığımızda ilk başta. E, ve görünmezlik de bayağı bozuk bir görünmezlik. İçinde hareket edip adama da dalabiliyorsunuz ve saniyelik olarak yine görünmez olabiliyorsunuz. Bayağı O P bir skill. Bu arada iyi oynadı e, İrelia. Bakın böyle bir skill görünmüyorum. Hemen bir Q attım, adama dalmıyorum. Neden? Çünkü adam dövebilir beni. Şöyle ikinciyi de vurdum. Bir tane de normal vurdum ama geri çıkmam gerekiyor.
Usuller işe yarıyor.
Flash attı o. Bende flash yok ama ölmezsem güzel. E'si var. E yersek ölürüz. Tamam, güzel. Ben de flash olmadığı için agresif oynadı ama flash'ını kaybetti ve jungle'ım şimdi gelirse keseriz burayı. Bir tane daha Q attım. Gördüğünüz gibi iki tane vura vura dövdüm şunu. Enerjiyi W'dan alınca sıkıntı olmuyor. Burayı dondurabilirsem çok mantıklı ve çok güzel olur benim için. Şöyle vuruyorum adama. Ee, adam biraz baitlemeye çalışıyor ama yok, dondurtmadı.
Akılları vaktlerden korkarlar.
Jungle'ıma baitleyecektim ama jungle'ım şu anda gelebilir. Şu anda da gelirse keseriz. Şöyle almaya çalışıyorum. Farmları biraz kötü aldım. Manası yetmeyecektir büyük ihtimal. Ve jungle'ım geliyor. Onun da flash yok. Evet, jungle'ım geldi. E, jungle ne yapıyor bilmiyorum ama sorun yok, aldık herhalde. Ben öldürebilirsem çok makbule geçer.
Ben senin gibi erkek eşya savaşımı değil.
Evet, böyle buna da gireriz hemen.
Zengin.
E, tamam, o da güzel kaçtı.
Hesap sormaya geldim.
Kill bende kalmadı ama çok önemli değil arkadaşlar. Aldık orayı. Şimdi o T P atacak, benim can az. Bir daha jungle'ımı baitlemek zorunda kalacağım galiba. Çünkü biraz sıkıntı. E'miz de geriye doğru gidiyor. Buraya geliyor adam. Jungle'ım gelirse bir daha baitleyeceğim derken ne yapıyorsun İrelia'cığım?
Şimdi yaptım işini.
Arkada Kha'Zix olabilir. Ward atacağım. Kha'Zix yok ama benim canım az. Şöyle arkada arkada uzakta uzakta farmları almaya çalışacağım. Ben yine jungle'da işaret atıyorum çünkü T P'miz yok. Base atamayız ya. beş yük olursa bizi keser. Şöyle aldık, hemen W bastım. Şöyle de E attım. E'miz de bu arada değirdiğimiz şampiyona veya arkadaşlar W'muza değirirsek uçabiliyoruz oraya.
Bundan sonra kimseden emir
Ben Ignite bıraktım. Ölecek yine Akali. Akali benim, pardon. Yanlış konuştum. İrelia ölecek. Vurması lazım.
Tamam. Hop tak, o da öldü. Gördüğünüz gibi kill'i biz alamadık ama jungle'ımıza baitledik bir kez daha. Çok kolay bir şekilde. R'mizi anlatmadım. R'mizi de şöyle anlattım. R'miz ilkinde bir şampiyona kullanılabiliyor ve öne doğru atılıyor. İkinci kullanımında da istediğimiz bir yere doğru atılabiliyoruz ve hasar veriyoruz. Ee, güzel bir şekilde ilki az hasar veriyor ama ikincisi daha büyük, daha fazla hasar veriyor. Şimdi İrelia'dan level'da öne geçtik. Level'da öne geçmemizin sebebi ise adama çok eks kaçırtırdık kule altında. Şimdi Vayne bizim üstümüze gelecek bir İrelia beş yük olacağı için burada onunla fight atmak istemiyorum. Şu an dört yük beş yük oldu. Lane üstümüze geleceği için asla girmeyeceğiz. Burada girmek veya ölmek bize e, direkt lane'i kaybettirir. O yüzden lane üstüme gelmesini bekleyeceğim. Acele etmeme gerek yok. Her zaman garantici oynayın. Şöyle gidiyorum. Şöyle vurdum. Giremez bana. Gördüğünüz gibi biraz dövdüm, geri çıkıyorum. Şöyle bir daha dövelim. Bir daha dövdüm gördüğünüz üzere. Çok rahat bir şekilde. Bu da vurdum. Enerjim de geldi. Bir daha böyle şöyle dövdüm. Aldım bıçağımı da elime. Şöyle W attım enerjim gelsin diye. Şöyle E'm de değdi. Kaç yük? Bir yük girebilirim. Bakın bir yük olduğu için girdim. Yoksa ileriye girmek kumardır. Ağır kumardır. Şöyle bir daha vurduk. E, altı level olsam kesmiştim. Şu an altı level'ım, girersem öldü. Şu an kendini göstermiyor ama ölecek. Evet. Nereye kaçıyor? Bu tarafa kaçmaya çalışıyor. Benim ward'um olsa öldürmüştüm.
Zaten.
Evet. Öldü İrelia. Geçmiş olsun. Şöyle kombomuz da bu. Direkt R'ye attıktan sonra E'yi bırakıyoruz R attığımız yere. Sonrasında çok rahat kesebiliyoruz. Hemen ikinci R ile de böyle uçuyorum. İlk R adamaydı. İkinci R rastgele atabiliyorduk. Çok rahat bir şekilde kestik. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, yani destekleriniz de önemli. Desteklemek istiyorsanız da video like atarsanız sevinirim. Yorumlarınızda da bekliyorum. İstediğiniz şampiyonlara özellikle veya istediğiniz şampiyonlara ayrıca destek olmak için de yorum yapabilirsiniz. Şimdi ne gidiyorum? Vadi Yaran gideceğim. Zhonya'nın bu alt itemi maceranın pazumandını neden ilk önce aldım? Onu da açıklayayım. Şimdi şöyle açıkladığımız zaman karşı jungle A D, karşı top da A D. Bizim zırh kasmamız her zaman lehimize olacaktır. O yüzden zırhları stacklemek için ilk başta hemen bunu aldım. Şöyle bir tane daha Q atabilirsem şuraya bütün wave'i alacağım. Güzel, tamam, bir tane kaçırdık galiba. Hemen bir tane de ward bıraktım. Şöyle E attım. Güzel. E'yi de attım. Yasuo ultim de gelmek üzere. Şöyle bir girelim. Tutuştur da bıraktım. Hemen dövmeye devam edeceğim. Büyük ihtimal öldü. Hop, gördüğünüz gibi flash'ını da aldım ve öldürmeyi de başardım. Yani Akali belli bir altı level'dan sonra ultisi varken all-in atmada çok güçlü, birebir de all-in'le direkt bir adamı kesebiliyor. All-in dediğimiz şey de direkt adamla burst gibi e, girip bütün hasarını vurup adamı teklemek diye düşünebilirsiniz. Şimdi kule altında biraz bekleyeceğim. Yani base atsam şunu alabilirdim. Güzel olurdu ama adam hızlı lane'i pushluyor. Ben base atacağım için, base attırmamak için. Fight'ı çok girmeyi tercih etmeyeceğim. Çünkü adamın ultisi var yine. beş yüklü geçti. Şu an dövebilirim. Hecarim geliyor. Oo, güzel bir zamanlama gank'i.
Bakın beş yük yaptım. O Hecarim'e focus atacak beni kesemiyor diye. Hop. Aa, E'yi attım ama E değmedi. Şöyle bir Q de girelim. Yok, o da değmedi. Hecarim biraz ultiyi acil mi kullandı derken e, Irelia'nın da öldüğünü görüyoruz. Irelia artık arkadaşlar A F K kalabilir herhalde.
Görsünler işe yaramaz.
Çok kötü çünkü durumda adam. Evet, şimdi sihirbaz pabucunu bitirdim. Bir de Yakut Kristal aldım. Neden pabucu sihirbaz pabucu aldım? Öndeyim çünkü. Yani geride olsam veya eşit durumda olsam belki Ninja tabi gidebilirim ama şu an önde olduğum için adamı daha da kesmek istediğim için böyle aldım. Hemen top lane'e koşuyorum. Irelia R'sini harcamıştı. Şimdi girdiğim an öldürebilirim.
İhtiyacı olanlar olsun.
Irelia'ya R'm var. Ee, şu çalıda olduğunu biliyorum. Buraya girecek. Evet, girdi. Evet, de devam ediyorum. Bakın damage'imi atmak için o Kha'Zix arkasında, o yüzden böyle çıktım. Tamam, Kha'Zix geldiği için geri çıktım. Kha'Zix burada, benim jungle'ım yok. O yüzden geri çıktım. Bütün ultim boşa gitti ama şöyle damage'i de vurdum. Öldüremez beni, öyle boşa uğraşıyor şu an. Ultim yok ama yine de ölmem. Ultim gitti. O sıkıntı oldu benim için bir tık. Yoksa kesmiştim Kha'Zix gelmese ama buraya koşuyorlar. Buradalar. Ee, Hecarim onları oyalarsa ben de yetişebilirim. Ultim yok ama yetişeceğim oraya. Geldim geldim geldim. Girmek isterse Hecarim girebiliriz.
Bundan sonra kimseden emir
Güzel girdi. Hop şöyle E'ye girdim. İçerideyim tekrardan. Buradan aldım skillimi. Evet, bir daha Q vuracağım. Tamam, ikisi de kaçtı. Biri flash attı. Diğeri de yürüyerek kaçtı. Hecarim flash attı. Hecarim, ay pardon Hecarim diyorum, Kha'Zix. Hecarim e, ileriye doğru koşsa yakalardı ama nedense koşmayı tercih etmedi.
Büyü iyi. Daha iyidir.
Şöyle bir Q. Bir tane daha Q atarsak şurayı alacağız. Tamam, burayı da aldık. Şimdi burada mı acaba? Aa, burada burada burada. Yakaladım adamı. Evet, Hecarim de oradan geldi. Allah. Nereye gidiyor bilmiyorum. Hecarim biraz gaza geldi. Kuleyi tanklıyorum Hecarim ölmesin diye. iki hit tankladım. Tamam, iki hit tankladım. Öldü ama öldürdü en azından. iki hit tanklamasam herhalde Irelia'yı öldüremeyecekti. Yani Allah'tan tankladım onu. Sıkıntı olmadı. Şöyle pushlamaya devam ediyorum. Pushladık güzel bir şekilde. Burada base'imi atıyorum. Şimdi E skill'im de var. E skill'imi vermeye devam ediyorum. İkinci E'ye fullüyoruz. Hemen base attım. Attım. Oh be, bir an öldüm sandım. Allah'tan base attım. Atamadım diyecektim. Öldüm diyecektim. Ama attım Allah'tan. Şimdi buraya gitsek aslında ben bunların ikisini keserim gibi ya. T P atıyorum ikisini kesmek için. Bakalım kesebilecek miyiz? Lulu ne yapıyorsun kankam? Arkadaşlar Lulu benimle bir v bir atmak istiyor galiba. Şöyle Q'yu da vurdum. Ee, çok güzel. Lan! Aa, kestim. Oh, devamını öldüm. Bu buraya kadar almak istiyordum ama ben de buraya kadar verdim. Ya Lulu'nun W'su artık kalkan öyle bir zamanda geldi ki yani o polimorfa dönüştükten sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz ne yazık ki. Sıkıntı yok. Hemen vadi yarına doğru ilerliyorum. Burada ölmeyebilirdim de ben biraz trollemek istedim büyük, büyük ihtimal. Hatta şuraya orman kesmeye mi gidiyor ya? Bir bakalım şuna. Ha burada evet. Aa, orman kesiyor. Selamlar. Kankam ormanı biz birlikte kessek olur mu? Hecarim'i çağıracağım arkadaşlar. Hecarim yolda gördüğünüz üzere. Burada onun e, jungle da burada.
Hop. Dodge'ladım onu. Şimdi bunu da kesmek için kullanacağım. İkinci ultimi de attım. Oo, oraya güzel gitti ama Hecarim orayı kesebilir mi?
Güçlüymüş.
Hecarim yetişirse ben de takip edeceğim.
Fazla basınç noktası var.
Dur bakayım, Hecarim kuleyi tanklamakta ısrarcı ama çıkalım buradan ya.
Kimse hepsini koyamaz.
Bura troll, bura troll. Oradan da Yone geliyor bu arada. Onu da ooo, Yone de kesti. Güzel, güzel oyun Yone'den. Buraya da alamet salmışlar. Kim saldı görmedim bu alameti. Hecarim saldı galiba. Şimdi Akali beş yük değilken girebilirim. Şu an üç yük direkt girsem aslında kesebilirim diye düşünüyorum. Şöyle E'yi geriye doğru attım. Evet, girdim gördüğünüz üzere. Ee, kaçma kankam.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Evet, yine girdik. Böyle çalıların içinde oynuyorum. Adam büyük. Oo, Hecarim yine geldi. Hecarim de adama sapık gibi dadandı bu arada. Daha Ignite'ım vardı ama nereye kaçıyor? Öleceksin kanka her türlü. Şöyle minyonu öldürdüm ama Hecarim onu kesti zaten. Benim oynamama gerek yok.
Hiç de dengim değilsin ama.
Geliyorum. Evet, bir tane daha vuracağım. Çok rahat bir şekilde kill aldım. Vel'Koz'u da keselim hemen. Gördüğünüz gibi Vel'Koz da öldü rahat bir şekilde. Şimdi şuradan devam edeceğim. Enerjim yenilendiği gibi şu arka safhayı alacağım. Tamam. Şunu da şöyle alalım. Aa, Irelia selam. Selam Irelia'cığım. Oo, Irelia bir şık ya. Bize girmek istiyor ama benim Zhonya'm var. Onu da görelim. Evet, yanlış tarafa doğru attım. O yüzden Zhonya'yı bile basmayabilirim. Güzel, fena oynamadık aslında. Şöyle. Biraz kötü oynadım. R'yi yanlış tarafa attım. Adam çok hızlı yer değiştirdi. Şimdi E'imle onu kesebilirim. Hop, çok rahat bir şekilde kestim. Ignite farkı diyebilir miyiz? Belki de diyebiliriz, evet.
Yol alıyorum.
Güzel oynadık Ignite'la birlikte.
Sen hızlıca ölüyorsun.
Bir de yenilmez de çalışmıştı galiba. Yanlış görmediysem. Hemen kestik bütün komboyu atarak. Adam daha iyi oynasa keserdi büyük ihtimal. Orada kaçmayıp girse, çünkü Irelia'nın beş yükken ayrı bir gücü oluyor. Şu arkadan bir yerden Jinx'i falan yakalarsam belki kesebiliriz. Ee, beni gördüler derken şöyle oynamam lazım.
Üstelik deli rapor.
Hop, şöyle yaptık. Ee, bir tane daha keşke bir R'mi atabilsem polimorf olmadan. Hemen bunu da attım ama yardım niye etmiyor kimse? Kimse niye yardım etmiyor bana? Evet, yardım ederlerse sevinirim der ki öldüler. Ee, Lulu bayağı korudu bu arada. Burada galiba ward var. Ben şuradan bir çıkayım.
Bana kunai göz çıkarmaz.
Ya şuradan aslında girmek istiyorum ama Lulu'su var diye girmeyeceğim. Hop. Kestik mi? Kestik onu. Şuraya da bir Q. Bunu da kesmeyi başardık. Güzel. O da öldü. Burada bir yerde Kha'Zix beni kovalayacaktır. Evet, Kha'Zix orada ölecek mi? Şuradan bana doğru gelebilir. Yok, bana gelmiyormuş. Tahminim doğru çıkmadı. Onu kovalayan bir Hecarim var. O da kesecektir. Güzel. Takıma da burayı aldırdık.
Kuralı var.
Rahat bir şekilde gördüğünüz gibi W'muz o kadar O P bir skill ki rahat bir şekilde aldırabiliyor oyunu.
Düşmanları elinden kaçırmamalı.
Şimdi Baron alabiliriz ben de koşarsam. Şöyle bir pırıltı da aldım. Şimdi Baron'a doğru yol alacağım hemen. Hemen koşuyorum. Evet arkadaşlar, Baron'a başlamış takım. Ben de şu kenardan biri gelirse R ile gireyim. Baron'a vurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yetmiş enerji istediği için sürekli Q atabiliyorum. Ee, o da bayağı O P. Şuradan ben bir geriye çıkayım. Gidin buradan bir bakayım biri geliyor mu diye.
Görseler ne olacak?
Gelen yok gibi duruyor.
Durduramazlar ki.
Çok rahat bir şekilde alacağız gibi.
Evet, burada Vel'Koz red kesiyor. Vel'Koz'cum selam. Ee, ben burada niye buradayım? Evet, ben kendime güzel bir soru keseceğim ama evet burada bayağı trolledim. Burada yapmak istediğim şey aslında hepsini görmedim. Lulu galiba çok küçüktü. Red'in içine sı- sızmış olabilir. Görünmedi. Normalde R R yapsam hep söylüyordu ama ne yazık ki kötü bir gameplay oldu bura. Burayı hemen bipleyelim geçelim. Ee, adamda blue var ama aramızda iki level diff var. Hemen keserim diye düşünüyorum. Evet, giriyorum şimdi. Girmedim ama R ile girip Zhonya basıp R'yi bir daha atsam aslında çok rahat keserim gibi de. Şöyle Zhonya bakın, yapmak istediğim buydu. Şimdi hop tak. O Tirşat. Evet, öldürdüm ama ben de galiba öldüm, bir yerden can gelmezse evet. Ben de öldüm, istediğimi yaptım ama kulede int yemeyi hesaplamamıştım. Adam geriye doğru kaçar yakalarım demiştim de kule altı güzel kaldı. Damage'i biraz daha az vurdum. Sihirişeni hesaplamamıştım. Bir de Merkür'ü vardı. Çok M R'ı var. O yüzden öldüremedik ama sorun değil. Sorun değil. Almak da zor. Akali ile arkadaşlar orman kampları kesmek çok zor. En zor şeylerden biri olabilir belki de oyundaki en sevmediğim işlerden bir tanesi, zor oluyorlar. Tabii kurtları çok kesmemiş galiba adam. Buraya yetişirse Hecarim kesebiliriz ama benim ultim yok. Oo, Hecarim'in ultili bize atabilir Vel'Koz'da şeyi.
Yapmak istemediği şeyleri.
Jinx'i ama Allah. Çok kötü bir ulti oldu o biraz. Şöyle Q attım. Yone de oraya girdi, güzel. Şöyle tık tık. Buraya da girmek istiyorum. Benim yar, e, üzerinde biraz tutabilirim. Zhonya'm da var ama yardım lazım. Kimse gelmiyor mu takımdan? Evet. E'de atacak enerjim yok. Bizim takımın geri kalanları e, bottaymış. Ben burada zannettim. Burayı biraz trolledik üç kişi ama kestiler. Sıkıntı değil. Benim biraz ölmemi beklemeselerdi daha da iyi olurdu ama o da öldü galiba. Ah, kalkan bastı. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Takım güzel oynadı. Ellerine sağlık. Vel'Koz galiba çalıya kafa atmaya gidiyor. Ben anlamadım. Ben bir Vel'Koz'a bakayım. Yani ikisi burada olursa sıkıntı. Tek Vel'Koz olursa okey de. Ben ikisiyle oynamak istemiyorum. Tek Vel'Koz'da oynarsam olur. Kombosu normalde böyle. Allah, atamadık. Şöyle kestim onu, geri çıkıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kestim ve çıkıyorum. Şuraya yardım istiyorum takımdan. Gel gel. Gel. Nereye kaçıyorsun? Gel gel. Gel. Kaçma gel ya. Göremiyor arkadaşlar beni. O yüzden şurada saklandım şu an.
Artık meditasyonla falan işim.
Vurdum. Tamam, güzel güzel. Bakın görünmezliğimi çok iyi kullanıyorum. Adam tilt oldu. Onu da keseceğim. Hop. E ile kesmeyi başardım. Yani Char'ın en önemli özelliği görünmez. Bir an bir şey daldı sandım bana. Çok korktum. Jinx'in pıt pıt böyle tuzaklarıymış. Şöyle tek Q. Normal. Aa, öldürdüm onu. Dur ben çalayım. Ah, çalamadım be. Çalıyordum az kalsın. Şöyle Lulu'ya da E attık. Bak E ile sadece Lulu'ya değil gölgeme de gidebiliyorum. Sadece şampiyonlar yok. Zhonya basacaktım derken ee, karşı takım F F verdi. Şimdi de arkadaşlar profesyonel oyuncularımızın hareketlerine bir bakalım. Sonra da videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, profesyonel oyuncularımızın güzel hareketlerini de izledikten sonra şimdi videomuzun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.